Kafasız, aptal. Senin yüzünden iş iyice çığırından çıktı, gördün değil mi?
Ben hallederim.
Hiçbir şey yapmayacaksın. Ortalığı yeterince velveleye verdin zaten. Şimdi bir şey söylersen bu seni ailenden yana taraf oluyor gibi gösterir. O zaman durum daha da kötü olur.
Tabii ki ailemden yana olacağım Zeyn. Bu gayet açık. Gayet açık.
Kimseyi suçlamanın bir yararı yok anne. Geçmişin bir önemi yok artık.
Zeyn dinle oğlum.
Ayat bir hata yaptı, bu doğru. Halama ve enişteme yalan söyledi. Ama bunda onların hiçbir suçu yok anne. Fahat abimin yaptıklarında senin ve babamın hiçbir suçu olmadığı. Bazen zorda kalırsın. Ve öyle şeyler yapman icap eder ki bunu asla bilemezsin. Halam ve eniştem beni çok severler. Alya'nın düğünü benim yüzümden mahvolmuştu. İsteseler beni çok zor bir duruma sokabilirlerdi. Ama bunu yapmadılar anne. Neden biliyor musun? Çünkü onlar beni oğulları gibi görüyorlar. Ben onlar için aileden biriyim. Bugün Ayat hata yapmış olabilir anne. Ama bütün bunlar neden? Bu öfkenin, bu saldırganlığının sebebi ne anne?
Bakın, şunu bilmenizi isterim. Benim kızımın hata yapmış olması onun kötü bir insan olduğu anlamına gelmez. Bu onu ahlaksız biri yapmaz.
Yalan söylemek günahtır. Evet. Benim kızım bu günahı işledi. Evet, o bu yüzden suçlu. Ama sadece yalan söylediği için. Çocuğunuzun 19 yaşına kadar hiçbir hataya düşmeden geldiğini düşünün. Sonra da tek bir hata yaptığını. Bu onu asla kötü biri yapmaz. Alya'nın düğün gecesinde olanlara gelince, Alya'nın nikahının bozulmasının sebebi benim rahatsızlanmam değildi. Ne de iddia edildiği gibi hasta rolü yapmam. O gece Alya'nın düğünü iptal edilmedi. Bununla bütün hayalleri de yıkılmış oldu. Kızının böyle bir şeye maruz kaldığını görmek her babayı perişan eder, onu yüreğinden vurur. Ama bugün ne benim kalbim zayıf, ne de ben zayıfım. Hayatın ailesinin iyiliği için her şeyi yapacak iradeye sahip olması beni sadece mutlu eder. Bir baba olarak ben bundan sadece gurur duyarım. Benim iki kızımdan da en ufak bir şüphem yok.
Şaban'a, Gulam Bey, size ne diyebilirim ki? Az önce yengenizin bahsettikleri, Soraya Hanım'ın sözünü ettiği saygınlığım. Sen hangi saygınlıktan bahsediyorsun? Bütün bu şan, bu şöhret, bu mevki, yeğenimin başına bu şehirde bir şey gelirse, o zaman bile korunmak zorunda mı söylediğin bu mu?
Sen babanı büyük bir onursuzluktan kurtardın. Hayatı kurtarmak için yaptıklarınla, bugün ailesi için yaptıklarınla büyük bir gurur duydum evladım. Bugün sadece iyi bir evlat olduğunu ispatlamakla kalmadın, iyi bir de damat olduğunu gösterdin. Ve çok iyi bir koca. Sevdiğim bir laf var. Hıyanet bazen kandan geçermiş. Gel yavrum.